Merhaba arkadaşlar, çok önemli bir uyarı geldi uzmandan. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Açıklamadaki yorumlar linkten ayrıntılara bakabilirsiniz. Çocuklar arasında koronavirüsü vakaları 3 kat arttı. Eskişehir Hastanesi Çocuk Enfeksiyon Hastalıkları uzmanı Doktor Ayşe Tekin Yılmaz son dönemde çocuklar arasında koronavirüs vakalarında 3 kat artış yaşandığını ve bunun endişeye neden olduğunu söyledi. Çocuklarda görülen grip ve koronavirüs vakalarında birbirinden ayırmanın sadece PCR testiyle mümkün olmadığını belirten Yılmaz, okullarda kapanan sınıfların sayılı temasla öğrencilerin sayısı da çok artmış durumda. Şu anda çocuklar genel olarak bunu mevsimsel grip gibi geçiriyorlar ama ayırmak açısından mutlaka testlerin yapılması lazım. 3 günlük bebeğimiz de var, koronavirüsten olan 18 yaşında çocuğumuz da var açıklamasında bulundu uzman isim yaptığı açıklamalarda. Yani şunu belirtti ki okullarda vakanın çok ciddi bir şekilde arttığı belirtildi. Hatta 3 kat bir artış yaşandığını söyledi. Bu da endişeye neden oluyor. Çünkü çocuklar hafif atlatsa da evlerinde ailelerine, büyüklerine bulaştırabiliyor. Bulaştırmasıyla beraber vaka sayısında çok ciddi artışlar yaşanabiliyor. Hem de üzen haber sayılarında da ciddi artışlar yaşanabiliyor. O nedenle bu durum çok kritik ki 10 gündür çocuk hastalarda da artış var açıklaması geldi. Uzman Doktor Yılmaz, bir ara koronavirüs açısından rahatlamıştık ama son 10 gündür çocuk hasta sayılarımızda çok ciddi bir artış var. Geçen haftaya kıyasla poliklinik sayımız 2-3 kat artmış durumda. Kendim de bizzat poliklinikte görev yaptığım için gözlemleyebiliyorum. Okullarda kapanan sınıfların sayısı, temaslı öğrencilerin sayısı da çok artmış durumda açıklamasında bulundu. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.